Evet sevgili seyirciler, yeni bir güne başlarken endişeli bekleyişimiz hala sürüyor. Olayın üzerinden neredeyse iki gün geçmesine rağmen beş yaşındaki minik Ali hala kayıp. Acılı anne bugün de bizimle birlikte. Bugün sürpriz konuklarımız olacak. Ayrıca yine canlı bağlantılarla, olay yerinden görüntülerle olayı aydınlatmaya çalışacağız.
İzlediğiniz görüntüler dünkü programdan. Bugün üçüncü gün. Salı günü beş yaşındaki Ali'nin evinin önünden kaçırıldığı ihbar edildi.
İhbarı yapan kim?
Annesi.
Acılı anne bugün de bizimle birlikte.
Dürüye Erdoğan, yirmi altı yaşında. Salı akşamı on yedi sularında Ümraniye Karakolu'na kaçırılma ihbarı vermiş.
Evet sevgili seyirciler, içimiz yanıyor. Tüm Türkiye tek yürek olmuş Ali'nin bulunmasını bekliyor. Ama merak etmeyin, Seyhan takipte. Maalesef minik Ali'nin babası programımıza katılamadı. Ama az sonra kendisine telefonla bağlanıp acılı babanın duygularını alacağız.
Özcan Erdoğan, otuz beş yaşında. Küçük Ali'nin babası. İşsiz.
Emniyet güçleri henüz olayla ilgili bir açıklama yapmamasına rağmen sizlerin minik Ali'ye gösterdiği ilgi inanılmaz sevgili seyirciler. Programımız başlayalı birkaç saat olmasına rağmen Türkiye'nin dört bir yanından telefonlar yağıyor. Hepsi az sonra ekranlarınıza gelecek. Ama önce kısa bir reklam arası.
Çocuğun öldüğünden mi şüpheleniyorsun?
Amirimin endişeleri o yönde. Ama bizim bu tip olaylarda özellikle dikkat ettiğimiz dört beş önemli unsur var.
Organ mafyası, dilenci mafyası.
Çocuk ticareti, aile içi husumet. Başka?
Çocuk sahibi olamayan ailelerin gözüne kestirdiği rastgele çocuk kaçırması olayı olabilir. Fidye, cinsel taciz. Tabii bir de çocuğun kendiliğinden ortadan kaybolup çeşitli nedenlerden ötürü evine dönememesi söz konusu olabilir.
Ama bu olayda kaçırıldığı ihbar edilmiş.
Evet Selim.
Anne dışında şahit var mı?
Orası da başka bir karmaşa. Programa çıkan mahallelileri bir izleseniz, sanki hepsi birer dedektif kesilmiş. Herkes farklı bir telden çalıyor.
İşte televizyonun etkisi tabii.
Seyhan Takip'te programını izliyor musunuz?
Duymuştum ama ilk defa izliyorum.
Sanırım sen de Selim.
Evet başkomiserim.
Seyhan Takip'te sabah kuşağının en çok izlenen programı. Çok fazla seyircisi var ve tahmin edebileceğiniz gibi çoğu kadın. Sizin için programa iki davetiye ayarladım. Program saat onda başlıyor.
En iyisi ilk başta kimliklerimizi gizleyelim. Bakalım neler olacak.
Amirim şu an bir basın açıklaması yapmak üzere. Biz çocuk büro olarak arama çalışmalarına devam edeceğiz. Ama dosya artık sizin.
Her kaybolan, kaçan ya da kaçırılan çocuğun hayatı tehlikede olabilir ve en fazla altı saatte bulunamazsa soruşturma giderek zorlaşır. Bu nedenle her kayıp hızla emniyet birimlerine bildirilmeli. Ne yazık ki bu olmuyor. Polisler de Nisan iki bin ondan itibaren yürürlükte olan Kayıp Çocuklar Genelgesi'ne göre soruşturmayı yürütmeli. Ne yazık ki bu da henüz tam olarak uygulanamıyor.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Emniyet güçlerimiz Minik Ali'nin sağ salim eve dönmesi için bütün gayretleriyle çalışıyor. Ülkemizi üzüntüye boğan bu olayın bir an evvel çözülmesi için tüm ekiplerimiz seferber olmuş durumda. Ümit ediyorum en kısa zamanda Ali'yi bulacak ve ailesine teslim edeceğiz. Bu konuda en ufak bir şüpheniz bile olmasın. Bir baba olarak üzüntülü ailenin acısını çok iyi anlıyorum. Tek dileğim Minik Ali'nin başına bir şey gelmemiş olması. Minik Ali'nin başına bir şey gelmemiş olması.
Sizce çocuk öldürüldü mü?
Bilemiyorum Selim. Umarım öyle değildir.
Yaprak dolma alır mısınız?
Ee, yok.
Yok, teşekkür ederim.
Ama çok, alın, çok güzel ama kendinden hoşlandın alın lütfen.
Çok sağ olun.
Bunu siz alın.
Sağ, yok.
Alın birer tane alın.
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun. Yedik.
Benim böreğimden de alın.
Ee, teşekkür ederim teyzeciğim. Yedim ben.
Siz alın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ay lütfen buyurun. Peynirli yaptım sıcacık. Almaz mısınız?
Teşekkür ederiz.
Siz buyurun.
Allah peynirli mi?
Evet peynirli tazecik böyle.
Çok
Afiyet olsun. Sağ olun.
Vallahi bunların dolmaları bitince bunlar bizi de yerler, söyleyeyim yani.
Evet arkadaşlar, yayına giriyoruz. üç, iki, bir, yayın! Ve karşınızda mazlumun dostu, garibanın umudu, yediden yetmişe herkesin sevgilisi Seyhan Öz!
Günaydın Türkiye. Günaydın stüdyodaki bütün konuklarım ve ekran başındaki canım izleyicilerim. Günaydın.
Başkomiserim nereye düştük biz ya?
Başkomiserim yok.
Ne diyeyim?
Abi, abinim ben senin.
Tamam abi.
Maalesef bugün de iyi haberlerle başlayamıyoruz sevgili seyirciler. Olayın üzerinden üç gün geçti. Ama Minik Ali hala kayıp. Bugün yine stüdyomuzda çok önemli konuklarımız var. Minik Ali'nin annesi bizimle olacak. Ayrıca babası, babaannesi ve dedesi de bugün stüdyomuzda. Ama önce kısa bir V T R'miz var. Evet, önce Minik Ali'nin dedesiyle başlamak istiyorum. Sacit amca, görüntüleri izledin. Ne söylemek istersin?
Ne diyeyim bilmem ki kızım. <laughs> Alim.
Allah sizden razı olsun Seyhan Hanım. Sayenizde sesimizi herkeslere duyurdunuz. Bak buradan söylüyorum, adağım olsun. Oğlum yeter ki sağ salim eve dönsün. Kurbanlar keseceğim vallahi.
Çok da umurundaydı değil mi?
Sacit amca, niye öyle söyledin? Açıklar mısın lütfen?
Yalan mı? Allah'ın her günü garibanı dövüyordu.
Yok Seyhan Hanım, öyle bir şey yok vallahi.
Allah'tan kork. Geçen gün dişini kırmadın mı çocuğun?
Ya Seyhan Hanım, çocuğun dişi sallanıyordu. Yani çıksın diye şey ettiydim ben. Ha.
Sen benim oğlumla uğraşacağına kızına bak önce.
Nesi varmış kızımın?
Torunumu o kaybetti.
Kız ne yapsın?
Al işte şov başladı başkan.
Sokakta oynarken kaçırmışlar Ali'mi.
Abi yani.
Ayol el kadar çocuk sokağa bırakılırsa tabii ki kaçırılır. Hiç ilgilenmedi zaten torunumla.
Peki sen ne diyeceksin Dürüye? Doğru mu kocanın Ali'yi dövdüğü?
Seyhan Hanım babasıdır en nihayetinde. Döver de sever de.
Evet sevgili seyircilerim, şu an yönetmenim önemli bir telefon geldiğini söylüyor. Minik Ali'yi gördüğünü iddia eden Adnan Selik şu an hattımızda. Adnan Bey.
İyi günler Seyhan Hanım.
İyi günler Adnan Bey. Buyurun, sizi dinliyoruz. Nerede gördünüz Ali'yi? Adnan Bey?
Yok Seyhan Hanım, galiba arkadaşlar yanlış anlamışlar.
Bir dakika Adnan Bey, Ali'yi görmediniz mi yani?
Yok.
E peki niye aradınız?
Ben şey için aramıştım. Bizim mahalledeki kanalda küçük bir çocuğun cesedini bulduk.
Ali!
Kızım, kızım kendine gel.
Orada mısınız?
Dürüye, ne olur kızıma
Adnan Bey?
Selim, ambulans çağır.
size yardım edin.
Baş üstüne
Yayını kesebilir miyiz?
Kızım, kızım, ne olur yardım edin.
abi, baş üstüne.
Evet sayın seyirciler, maalesef kısa bir ara vermek zorundayız. Reklamlardan sonra tekrar burada olacağız. Seyhan takipte. Sakın bizden ayrılmayın.